ayetlerde besbelli. Beşeriyet, yeryüzünde beşeriyet, insü, cin, sadece insanlar da değil, imtihan edilmek üzere yaratılmışlar. Kendilerini imtihan edilmek üzere yaratılmışlar ve kendilerine akıl verilmiş, fikir verilmiş, nef, nefsemmare verilmiş, ruhu melekiyle verilmiş. Bunların arasında tercih yapabilmesi için iradi cüziye de verilmiş. insanlara iradi cüziye. Onun için insanlar ahirette hiçbir şekilde mazeret beyan edemezler Allah'a karşı. İradi cüziyenizi niçin benim emrettiğim yolda kullanmadınız da nefs sen size telkin ettiği yolda kullandınız diye Elbette Allah hesap soracak. Soracağını bildiriyor bize kitabında. Efendim, ilerliği de verilmiş. Ondan sonra, hadi buyurun, peygamberler de gönderilmiş. Enbiya-i sesini Sesili-i Sadat, İnşa'da mezun olan Allah'ın kulları da var. Enbiya-i varisleri olan Sabah-ı de var. Bunlar beşeriyete tebliğ ediyorlar Allah'ın emrini durmadan. Gece gündüz bütün güçleriyle tebliğ ediyorlar. Hazreti Kur'an'ı talim ediyorlar, tebliğ ediyorlar. Artık ondan sonrası insanın kendi iradi cüzdesine kalmış. İsterse hayır tarafını tutar, isterse şer tarafını tutar. Hayır tarafını tutanlar Allah Azze Celal Hazretleri tarafından mükafatlandırılacak şer tarafını tutanlar da Allah-u Zülcelal Hazretleri tarafından cezalandırılacak. Bizim Türkçemizdeki ceza manasınca. Yani o Ceza Arapçada aslında karşılığı, mukabelesi demektir. Biz Türkçemizde cezayı ukubet manasında kullanıyoruz. Hem de ceza kanunu diyoruz hatta. Ceza kanunu demek suç işleyenlere verilecek cezaları tespit eden kanundur. Hazreti Allah böyle yapacak. Şimdi burada bu görüyor ki Hazreti Allah ve la uksimi bin nefsil Geçen derste zem diyorum nefs bahsini kapatmıştık da ama nefs emmare bahsini kapatmıştık. Onun diğer meratibi var. O nefsin diğer meratibinden de münasip zamanda bahsederiz demiş idik. İşte şimdi onu bildiriyor. Bak Hazreti Allah. Vela öyle değil sizin bilginiz değil. Uksimi bin nefsi levvame. Nefsi levvamedeki esrarıma yemin ederim ki diyor Hazreti Allah. Veyahut da nefsi levvamede o kadar büyük esrarım var ama ben ondan o esrarıma kasem etmeye lüzum bile görmüyorum. Anası da var söylemiştim. Vela uks mü bin nefsle vüvame, nefsle vüvame. Şimdi nefs embaneden sonra, nefs embaneden sonra, her tarafı biraz kısılmış, hayır tarafına doğru meyletmiş bir nefs embane, nefsi düşünmek lazım. Çünkü nefs-i vüvame bak, la la meyeloumu neymen, buyuruyor değil mi? Ve vela ibul ama. Mübalağın ismi fayl olunca levvamın değil mi? Nasarun vezinde levvâmin. Çok çok levmeden, çok çok kötüleyen demek. Levmetmek ne demek? Kötülemek. Kötülemek var. Çok fazla cennet levmeden. Bu nefs kendini çok levmediyor. Sebebi şu. Evvela türlü Allah'ın haram kıldığı, nehyettiği türlü işleri işledikten sonra bir ara pişman oluyor. Ya ben ne Ben ne kötü insan, Nedir benim bu halim? Ben bu halde ölürsem halim ne olur diye bir uyanıyor arada bir uyanıyor. O zaman pişman ol. Ama derhal yaptığı işleri kötü işleri bırakıyor. Tekrar abdest namaz Allah'ın yoluna başlıyor bir müddet. Fakat bir müddet böyle gittikten sonra tekrar bir gün insanlardan, cillerden bir takım efendim fena insanların ve cinlerin şeyine uyarak, nefsine uyarak tekrar abdesti namazı tekrar vuruyor, tekrar kepazeliğe, eski kepazeliklerine başlıyor. Sonra yine ya ben ne yaptım, ne güzel düzelmiştim, yine bozuldum deyip Tekrar ben ne kötü insanım, ne olacak benim bu halim diye. kendine levm Kendini kötülüyor, tekrar düzeliyor. İşte böyle bir türlü tam şey demeyen, Allah'ın yolunu tam manasıyla tutamayıp da hayır ile şer arasında gidip gelen insanların nefsine nefsi levvam ediliyor. Farkında kendisi yaptığı için farkında kötü iş olduğunu biliyor ama kendini de kötülüyor fakat buna rağmen buna rağmen kendi elini eteğini bir bütün çekemiyor. Kötü işlerden. Allah'ın ettiği işlerden elini eteğini tam manasını çekemiyor. İşte bu bu halde olan insanların nefsine nefsi levvame deniliyor. Nefsi levvame. Cenab-ı Hak de tam manasıyla kötülüklerden sıyrılırsa bir derece daha hayra doğru gittiği zaman burada olduğu gibi e, i ayetlerinden ve nefsin ve ma sevvaha ve nefsteki esrarıma yemin ederim ki ve ma sevvaha onu tescili edendeki, edilişindeki esrarımı yemin ederim ki daha fe ha o nefse ilham etti. O nefse ilham etti. Neyi ilham etti? Şu ha ve takva ha. kötülüklerini, günahlarını ve sevabını ve takvasını o nefse ilham etmiyor. Demek ki nefsi mülhemede olan insan Hangi şeyin Allah'ın kadabını mucib, hangi şey, neyi işlerse yani, hangi şeyle maksat, hangi ameli, nasıl ameli işlerse Allah'ın rızasına muvafık olacağını anlıyor, biliyor. İçki içtiğim zaman Cenab-ı Hak razı olmaz. Beni bundan etmiş, bana bunun hesabını sorar. Tezar şunu şöyle yaparsın, bu ne nehyetti, ne kadar menhiyat Allah'ın razı olmadığı, haram kıldığı ne kadar melhiyat varsa onların istediğim takdirde azap olunurum ahirette. Belki dünyada bile de cezasını görürüm ama ahirette bir bütün azap olunurum diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda da abdestimi alırsam, namazımı kılarsam, ibadatı taatıma devam edersem Cenab-ı Hak benden razı olur onun rahmetini rahmetini ümid eder hale gelebilirim hale gelebilirim diyor. İşte bu makamda olan nefse de nefsi edilmiyor. Çünkü Cenab-ı Hak ve ona ilham etti. Neyi ilham etti? Fücuraha fücurunu ilham etti. Ve takvaha takvasını da ilham etti. Öyle ki ve kad efleha men Cünall, o nefsin her türlü ahlak zemmesinde kurtarmak için icap eden şeyleri esbabatı vesul ederse felaha dahil oldu. Kat efleha. Sureti katiyede felaha dahil oldu. Kim dahil oldu? Men rekâha bu nefsi kim tezkiye ederse, kim temizlerse nihai derecede mümkün olduğu kadar kim tezkiye ederse bu dahil olur. Ama aksine fakat ve men dersâhâ. Kim hayip oldu, husrana düştü, felakete düştü. Kim? Men <laughs> dersâhâ. O nefsin ahlaksızlığını alabildiğine alabildiğine kim yükselttiyse o da felakete düçar oldu. Manasını söylüyor burada Cenab-ı Hak. İşte bu ayetlerde de bu Suri Kıyami ile Suri Şem, de Hazreti Allah nefisten bahsediyor. Birisinde nefsi levvam eden, diğerinde de nefsi mülhemeden bahsediyor. Bu suretli nefsin nefsen mağreden sonra nefsin ikinci ve üçüncü tabakalarını da öğrenmiş oluyoruz. Dördüncü tabakası ki nefsin artık şey etmiş, kat efleha men zekkâhâna hal hasıl olmuş, nefsin mutmayı niye hasıl olmuş insan için? Nefsi mutmayı neden doğrudan doğruya bahsetmiyor da nefsi mutmayı niye hitap ederken nefs-i mutmainliğe hitabından bahsediyor. O zaman anlıyoruz ki bir de nefs-i diye bir nefs var. Cenab-ı Hak orada buyuruyor ki Eyyüzzübillah Ya eyyetühen nefs-i mutmainliğe Ey Nefsi nefs i mutmainne. diyor Cenab-ı Hak. Nefsi i hitap ediyor. İşte bu nefsi i mutmainliğe hitap ettiği anlıyoruz ki demek ki nefsi mühemeden sonra nef nefsi mutmain ne var? Bir şeye varmadan nefsi radiye ve râdiye varmadan evvel, nefsi mutmayı ne diye bir makam bak var ki hakikaten bütün insanlar, bütün müminler bu nefsi mutmain neye çıkmakla değil. <laughs> Sakın demeyin ki Abi nereden icat etti bu mükellefiyeti? Ben icat etmedim. Ben hiçbir şey Allah korusun. Cenab-ı Hakk'ın emirlerini bir zerre ilave edilemez. Bir zerre de çıkarılamaz. Yine kitabımızdan Resulümüzün hadislerinden bu olarak piranımızın yazdığı eserlerde tespit ettikleri hususlardan bahsederek söylüyoruz ki mükelleftir. insanlar, nefsi ne kadar çıkmakla mükelleftirler. Ancak o zaman paçayı kurtarabilirler. Nefisten nasıl kusun? Nefsi emmareyken felaket. Nefsi levvamede yine felaket. Biraz evvel izah ettik bir şeklini. E, nefsi mülhemede nefsi mülhamede artık yavaş yavaş yolu tutmuş kurtuluş yoluna girmiş gibi ta ki nefsi mutmainliğe varıncaya kadar nefsi mutmainliğe vardı mıydı? Ama paçayı kurtardı insan. Ehli iman bilhassa ehli seyir süluk dünyada yıkan nefsi mutmainliğe kadar çıkamazlarsa muhakkak kabirde çıkacaklar. Kabirde çıkarılacaklar. Nasıl çıkarılacaklar? Çıkarılacak. Bu Allah ile Resulünün bildiği bir iş. Piranımızın da bildiği bir iş. Burada onun tavsiyeli mümkün değil. Hazreti Allah bir mümini kendi yolundan yürüyen bir mümini dünyadayken hepsi mutmanlığa kadar varamadıysa efendim kabirde, olsun nefsi mutmainliğe çıkaracak ki onu i̇şte nasıl çıkaracaksa Hz. Allah'a malumdur o. ki anca cennete girmek cennete girmek imkanına sahip olsun. Ama Allah'ın seyrişlük ile alakadar olan bir sahibi irşadın eteklerinden yapışmış olan kulları, bazı kulları daha dünyadayken Allah'ın izniyle, piranın himmetiyle Nefs-i kadar çıkabiliyorlar. Çıkabildikleri beyan ediliyor. Onlar onun şeyde kabirde böyle bir muameleyi tabi tutulmayacakları elbette bellidir. Yalnız onlar da onlar da nefs radiye ve merdiye erbabından değillerdir kim nefsi radiye ve mavdiye erbabından oluyor? İşte Cenab-ı Hak nefsi hitap ettiği zaman o hitap anında o hitap anında Cenab-ı Hak tarafından onun halinin radi ve merdi haline gelmesi murad edilirse, irade edilirse Allah tarafından işte o zaman ona hitap ediyor. Değilse nefs-i mutmainah halinde devam edip gidecek. Ama o kulunu nefsin mutmainah halinde bırakmayıp da radiye ve merdiye haline çıkarmak istediği zaman Hz. Allah ki bu kisbi değildir. Kazanmakla elde edilebilecek bir makam değildir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın mevhime-i olan kendi lütfü olabilecek bir hadise. Çalışmanın çalışmanın bunda dahli tesiri yok. İşte o zaman Cenab-ı Hak nefsi mutmainliğe hitap ediyor. Diyor ki Ya heyyetühen nefsi mutmainliğe hem de bak hem ya ile hem de tabi nefs muarref billam olduğu için eyyüha şeyi de zamin Edat'a da geliyor. Ey nefsi mutmainne irci'i dön dön artık irci'i hitabına masal oluyor. Nasıl dön? Radiyeten merdiye. Radiye ve merdiye olarak bana dön diyor. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiye. Artık Rabbine Tam manasıyla dön. Demek ki o vakit o bu kitap kendisine yapılıncaya kadar gayretleri hep nefsi mutmainliğe kadar nefsi mutmainliğe hali. Nefsi mutmainliğe halindeki halinden Cenab-ı Hak razı olur da onun o haldeki ibadat-ı taatından evrad-ı razı olur da onun şeye razi ve merdi haline getirmek istersen Hz. Allah o zaman gelici Rabbine dön artık ila Rabbi ne olduğun halde dön radiyeten merdiye radiye ve merdi olduğun halde dön işte arkasında Fethuli fi ibadi benim kullarımın arasına gir. Yeryüzünde Müslüman olsun, mümin olsun, kafir olsun bütün insanlar hepsi Allah'ın kulu. Hepsi Allah'ın kulu ama bak fer fi ibadi derken orada yay mütekellime muzaf olmuş. Benim kullarımın bana mahsus benim sevdiğim hallerinden razı olduğum kullarımın arasına dönmüyor Hazreti Ali. Ve dehuli cenneti. Peki benim cennetime gir. Artık bu makama gelen insan cehennemle bir alaka ve münasebeti kalmıyor. Daha dünyadayken cenneti muaccele değil, ahiretteki cennet değil de cenneti müecceliyle dünyadayken şeref oluyor. Allah'ın sevgili kulları içinde Allah'ın razı olduğu kulları içinde o da yaşamaya başlıyor. İşte bu makamlar nefse ait makamat bunlar. Geçen defa son verdik. Bir şey gelirse bir tekrar nasip olursa nefsin diğer hallerinden de bahsederiz demişti. İşte bugün de bu hallerinden bahsettik günlük bu kadar yeter. İnşallah nasip olursa ama bilemem önümüzdeki pazar sohbete çıkabilir miyim, çıkamaz mıyım? O hususta bilemiyorum. Bayram ertesidir. Çeşitli meşguliyetlerimiz olabilir. Gelmeyebilirim. Efendim o zaman Hazreti Allah'ın nefsiyle nefsiyle mücadele bir nebze zannediyorum, bir iki cümleyle geçen de bahsetmiştim, zannediyorum ki nefs ile mücadele iki yoldan oluyor. Bir zikri hafi yoluyla, biri de zikri cehri yoluyla. Birisi ruhu melekiyi besleyerek bir vasıta nefis ile mücadele, diğeri doğrudan doğruya nefse hücum ederek ve zikri cehri ile Ehl-i ve Eskâr'la meşgul olarak mücadele yolu bu iki yol irşad ile alakadar olan zavat-ı kiram bu iki yoldan hangisini senin haline münasip görürlerse onun tembih ediyorlar. Onun tembih ettiği yoldan yürüldüğü zamanda da nefse kurtulabiliyor. devamı haline geliyor. Mülheme haline geliyor ve Mevla lütfederse icabında nefsi mutma inne haline de gelebiliyor. İnşallah o kısımdan da bahsederiz. Şurada zannederim orada var yahut içeride bir ayet asmışlar. Oradan buyuruyor ki Estağfirullah Ela gözünüzü açınız. Ey müminler Ela harfi Gözünüzü açınız demek. Bizikirillahi tatme kulub Kalpler ancak Allah ismini, ismi zatı zikrederek mutmain olur diyor. Ayet-i kerime bu. İnsan lafza değil. Ela bi zikrillahi kulub. Diğer bir ayette de inne salate tenha anil fahşâhi vel ve le zikrullâhi ekber. Diyor. Namaz insanları kötülüklerden ne eder? Ama zikrullah, Allah'ı zikretmek namazdan sonra mı? Namazsız zikretmek değil. Namazından, niyazında dahi olduğu halde zikrullah ile meşgul olmak o doğrudan doğruya ondan üstündür. Namazdan üstündür kötülüklerden men etmek hususunda namazın üstünlüğü. Bu ayetlerden de icabında bu ayetlerin de manasından bahsederek izahat veririz. Bak demek ki kalpler neyle mutmain oluyormuş? Zikrullah ile. Ancak zikrullah ile. Belagat ilminden nasip olanlar, biraz okumuş olanlar bilirler ki burada kasır var. Nasıl kasır var? Değil mi? Ancak zikrullah ile. Ela tatmeinul kulubu bir zikirlahi demiyor da. Ne diyor? Ela <laughs> gözünüzü açın ki bir <laughs> zikirlahi ancak Allah'ı zikrederek tatmeinul <laughs> kulubu kalpler mutmain olur. Kalplerin mutmain olması demek. O nefis sahibi insanın kalbi mutmain olduğu zaman o makamı nefsin mutmainne de olur. O insan. Onu işaret ediyor Cenab-ı Hak.